Uyandı. Sağına doğru baktı ve uzun süredir onu ziyaret etmeyen biri yanı başındaydı. O. Uzun uzun birbirlerine baktılar ve hiç konuşmadılar. Etrafta ölüm sessizliği hakimdi. Bu sessizliği bozan ise alarm olmuştu. Dıt, dıt, dıt. Bugün yine onu görmüştü. Güzel yüzü, kokusu, gözleri ve sıcak bakışları hala aynı şekilde içini ısıtıyordu. Her uyandığında kabusa uyanıyor gibi hissediyordu. Lakin hayat devam ediyordu ve onun kendisine bıraktığı bir emanet vardı. Onun için bunlara katlanıyordu. Yüzünü yıkamak için tuvalete gitti ve aynanın önünde durdu. Suratını aynaya yaklaştırdı ve kırışıklıkları dikkatini daha çok çekmişti bugün. Yaşadığı her olay yüzünde bir hatıra defterinden okunur gibi okunuyordu. Gözleri ise gün geçtikçe ışığını kaybediyordu. Eskiden o varken hiç bunları düşünmezdi. Çünkü o güzel kadın ona küçük bir bebeğin annesine baktığı gibi bir mahkumun pencereden sızan güneşe baktığı gibi bakardı. Özlemle ve sevgiyle bakardı. Bunları düşünürken bir anda bir gümbürtüyle irkildi. İçeri bir ok gibi fırladı ve gördüğü manzara ile elleri ayakları buz kesmişti. Kızı, onun tek emaneti. Ayakları yerden kesilmiş, mutlu bir surat ifadesiyle annesinin yanına gitmişti. Eve geldi. Bugün başsağlığı telefonları ve ziyaretlerle ilgilenmişti. Yorgundu. Koltuğa oturdu. Kafasını geriye yaslayıp kızının ve onun evde dolaştığını hayal etmeye başladı. Ayak sesleri duyuyordu patır patır. Kızım, hadi babanı da kaldır, kahvaltı yapalım. Lafı beyninde bir bıçak kesiği gibi canını acıtmıştı. Gözleri kapalıydı ama yanaklarına damlalar süzülüyordu. Hayaline devam etti. Baba, hadi kalk kahvaltı hazır komutuyla gözlerini kızının yüzünü açtığını hayal etti ve kızının elinden tutup kahvaltı sofrasına doğru gitti. Bu arada hayal ettiği gibi gerçekte de evde yürümeye başlamıştı. Ama kahvaltı sofrasına bir türlü ulaşamıyordu. Gözleri kapalı yürümekteydi. Meçhul bir yolculuktu bu.
En sonunda geldik baba, hadi sen de bize katıl, seni çok özledik dedi kızı. Gözlerini açtığında pencerenin ucunda ayakta dikilmişti. Dizleri titriyor ve dili damağı kurumuş bir halde orada duruyordu. Gözünü kapattığında kızının ve eşinin ona elleriyle gel dediklerini görüyordu. Gözünü açtı ve aşağı baktı. Son kez açıktı gözü ve son kez bir cümle döküldü dudaklarından. Geliyorum çiçeklerim. Baba geliyor. Artık son vermişti kendince bu düşüncelere. Hayatına son verince acılarının dineceğini zannediyordu. Ama o mutluydu. Sonunda onlarla aynı yerdeydi. Hoş geldin kocacığım. Biz de seni bekliyorduk. Bilirsin, sensiz kahvaltıya başlamayız. Son.